Her hafta çekilen matematik ders videolarından her birinin boyutu iki üzeri dokuz megabayttır. Sevim bu ders videolarından yirmi dört tanesini on altı gigabaytlık boş bir belleğe yüklemiştir. Buna göre bu yükleme işleminden sonra bellekte kalan boş alan megabayt cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Peki boş alanı nasıl bulacağız arkadaşlar? Tüm alandan kullanılan alanı çıkarsa geriye ne kalacak arkadaşlar? Boş alan kalacaktır. Peki tüm alan nedir arkadaşlar? on altı gigabayt. Ama soruya baktığımızda cevap bizden ne isteniyor? Megabayt cinsinden isteniyor. O zaman biz on altı gigabayt, bakın on altı gigabayt. Peki bir gigabayt kaç megabayttır arkadaşlar? iki yüz on, o zaman yerine ne yazacağım? Gigabaytın yerine iki yüz on megabayt yazacağım. Eksi. Şimdi kullanılan, kullanılan alan. Arkadaşlar kaç tane video var? yirmi dört tane video var. Peki her bir video kaç megabayttı? iki üzeri dokuz megabayt. iki üzeri dokuz megabayt. Peki biz şu an burada toplama ya da çıkarma işlemi yapabilir miyiz? Arkadaşlar üslü ifadelerden toplama ya da çıkarma işlemi yapabilmek istiyorsak, e, bu üslü kısmın aynı olması lazım. Yani tamamıyla aynı olması lazım. Hem tabanların aynı olması gerekir hem de, e, üstlerin aynı olması gerekir. Şimdi ben bunları eşitleyeyim. yirmi dört arkadaşlar on iki çarpı ikidir değil mi? iki üzeri bir. Şimdi bakın iki üzeri bir ile iki üzeri dokuzu çarparsam arkadaşlar tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır, ne yapar? iki üzeri on yapar değil mi? Bunun katsayısı ne olmuştu? on iki olmuştu. Arada eksi işareti vardı. on altı çarpı iki üzeri on. Bakın arkadaşlar on altı tane iki üzeri on burada var. on iki tane de burada var değil mi? Ama arada eksi olduğu için katsayıları ne yapacağım? Çıkaracağım. on altıdan on iki çıkarsa ne kalır? dört kalır. dört tane nedir arkadaşlar? ikinin karesidir. Neleri toplayıp çıkardım? iki üzeri onlar. Şimdi tabanlar aynıysa arkadaşlar üstler toplanır. Bu da ne olacaktır? iki üzeri on iki olacaktır.